Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba, ben Emel. Bugün sizlere yiyen herkesin çok beğendiği, Instagram'da yaptığım günden beri tarifinin merakla beklendiği bir tiramisu tarifim var. Harika oluyor, mutlaka bu tarifi deneyin diyorum ve yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle iki adet yumurtayı ve bir su bardağı şekeri çırpma kabına alıyorum. Önce düşük devirde, ardından yüksek devirde çırparak güzelce şeker eriyene kadar çırpıyorum. Bir tane yumurtanın sarısı dağılmıştı, onu çift olarak görebilirsiniz. Toplamda iki adet yumurta kullandım. üç tane üç tane gibi düşünmeyin. Ben kakaolu keklerimde su kullanmayı tercih ediyorum. Instagram'da bunu söylediğimde işte neden su diye sormuşlardı. E, hatta sulu kakaolu kek tarifim var. E, birçok kişi denedi ve pofuduk pofuduk çok güzel yumuşacık kek oldu diye çok güzel dönüşler aldı. Kakaolu keklerde su kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir çay bardağı su, bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Mikserimin düşük devirinde, devirinde çırpmaya devam ediyorum. Şimdi iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Normalde bir paket yirmi beş gramlık kakao kullanabilirsiniz. Bir su bardağı un ekledim. Bu arada bir pakette kabartma tozu döktüm. Undan önceki o beyaz olan görüntü kabartma tozuydu. Güzelce mikserimin düşük devirinde çırpıyorum. Bir su bardağı un ekleyin ilk etapta. Eğer size cıvık gelirse bir iki yemek kaşığı daha ekleyebilirsiniz. Bana bu, bu bir su bardağı un az gelmişti. Bir yemek kaşığı daha ilave edeceğim. Unun kalitesi un miktarını etkileyebilir. O yüzden kontrollü olmanızı her zaman tavsiye ediyorum videolarımda. Bir yemek kaşığı daha un ekledim ve artık e, kelepçeli kalıba dökeceğim. yirmi altı yirmi sekiz santimlik kelepçeli kalıp kullanabilirsiniz. E, tabanına ben yağlı kağıt sermedim, yağladım ve o şekilde döktüm. E, kare borcam vesaire kullanabilirsiniz tabii ki. Bu benim kalıbım yirmi altı santimlik kalıp. Fırınımı yüz seksen derecede önceden ısıttım. Keklerinizi ısınmış fırına sürerseniz her zaman çok daha güzel sonuçlar alırsınız. İncecik bir katman halinde döksem dahi kekim çok güzel bir şekilde kabar, kabararak pişmişti. Tezgaha bir iki kez vurup fırına göndereceğim.
Hava kabarcıklarını çıkardım. Şimdi kremamızı yapacağız. Bunun için üç su bardağı süt ekliyorum. altı yüz milim. beş yemek kaşığı şeker. beş tepeleme yemek kaşığı un. Güzelce öncelikle çırpıyorum ocağa almadan önce. Bir adet yumurtanın sarısını ekliyorum. Ve ocağa alıp karıştırarak kremamı pişiriyorum. Göz göz kaynayana kadar karıştırarak pişirdim. Bu şekilde yarım dakika, bir dakika kadar ocakta tutun, çırpın ve alın. Kekim de bu esnada pişti. E, fırından çıkarmadan önce bıçak testi yapıyorum. Bıçağıma yapışmamış. Kekim pişti demektir. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Yaklaşık bir yirmi beş otuz dakikada pişecektir kekiniz. Kekimi kenara alıyorum. İlk sıcaklığının geçmesini bekliyorum. Bir çay bardağı süt, bir tatlı kaşığı granül kahve ekliyorum. Yani Nescafe. Şöyle bir karıştırıyorum. İlk sıcaklığı çıkmış olan kekimin üzerine dökeceğim. Direkt sıcak sıcakken dökmenizi tavsiye etmiyorum. Şöyle bir ilk sıcaklığı çıksın. Tam soğumadan hazırlamış olduğunuz bu Nescafe'li sütü üzerine gezdirin. Kremamın da ilk sıcaklığı çıktı. Direkt sıcak sıcakken krem peynirini dökmüyoruz. iki yüz gram krem peynir veya labne peynir veya mascarpone, elinizde hangisi varsa onu kullanın. Ee, ben krem peynir kullandım bu sefer. Tuzu hafif belli bir peynir kullandım. Ee, her zaman normalde mascarpone kullanıyorum ama hem sizler Türkiye'de mascarpone bulamadığınızı söylüyorsunuz. Hem de bu sefer benim evimde de mascarpone yoktu. Krem peynir kullandım. Aslında cheesecake için kullanacaktım ama tiramisu'ya nasip oldu. Bir paket de vanilya ekledim ve blenderdan şöyle pürüzsüz olana dek blenderdan geçiriyorum. Harika oldu. Bakın kremamız da hazır artık.
Şimdi e, kedi dillerini ısıtacağımız e, sütün içerisine bir çay bardağı sütün içerisine bir tatlı kaşığı Nescafe koydum. E, bu sütlü karışıma da kedi dillerini batıracağım. E, bir paketin içinde genelde iki, iki poşet oluyor. Bir poşet kedi dili yeterli oluyor. Şimdi kremamın yarısını kekin üzerine döküyorum. Tamamını değil, yarısını döktüm. Ve kedi dillerini süte batırıp çıkartıp kremanın üzerine sıralayacağım. Sütün içerisine batırıp çıkartın hemen arkalı önlü. Kesinlikle bekletmeyin, yumuşamasın. Hemen batır, çıkar ve diz bu şekilde. Evet, bu şekilde sıraladım ve geri kalan kremanın tamamını da kedi dilinin üzerine döküyorum ve güzelce yerleştiriyorum. Normalde bu kremanın üzerine de farklı çikolatalı şantili bir katman daha yapacaktım ama zaten kalıp doldu. Sadece e, kremalı çikolata eritip üzerine dökeceğim. Harika oluyor. Mutlaka çikolatalı bir şekilde tiramisu'yu denemenizi tavsiye ediyorum. elli milim süt kremasını içerisine doksan veya yüz milim sütlü çikolata veya bitter çikolatayı kırın, ekleyin. Ben sütlü çikolata kullandım. Dilerseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ocağa alıyorum. Kaynamaya başlayınca hemen ocaktan alıyorum, kaynatmıyorum. Ve çikolatayı şöyle erimesi için güzelce karıştırıyorum. Eğer ki süt kremanız yoksa şöyle çok az bir süt ile çikolatanızı eritip üzerine dökebilirsiniz. Sadece bunun için süt kreması almak istemezseniz eğer. Eritmiş olduğum çikolatayı güzelce üzerine döküyorum. Aslında sadece çikolatayı benmari usulü eritip dökseniz de olur. Zaten kremanın üzerine döküyorsunuz. Ee, eğer bir de ince katman olacak zaten. Keserken vesaire sizi çok zorlamayacaktır. Arzunuza kalmış, bu şekilde de yapabilirsiniz. Güzelce spatula ile üzerine düzlüyorum.
Ve bir gece buzdolabına dinlenmek üzere kaldırıyorum. Hemen kakaosunu serpmeyeceğim. Ertesi gün e, serptim. Bir gün dinlendi buzdolabında. Ve bolca üzerine kakao serpiyorum şimdi. Mutlaka dinlendirin. Çünkü kedi dili kullandık. Kedi dilinin tamamen güzel yumuşayıp e, bir lezzet alması için ve kremamızın lezzetinin oturması için, kremamızın o lezzetinin oturması için bir gün beklemesi gerekiyor. Tavsiye ederim bir gün beklemenizi. Tabii ki aciliyetiniz varsa sabahtan yapıp akşam da servis edebilirsiniz. Ee, şimdi üzerine ben bir de çilek ile süsledim. Yani tabii ki çilek e, geldiği her yeri güzelleştiriyor. Kusursuz yapıyor diyebilirim. Kelepçeli kalıptan çıkarmadan önce bıçakla şöyle bir kenarından geçiyorum. Bıçağı kalıba dayayarak keserseniz daha pürüzsüz oluyor. Ben bazı yerlerde keke dayandırdığımda böyle biraz e, yani görüntü hoş olmamış ama böyle kalıba yakın şekilde bıçağı geçirirseniz çok güzel oluyor. Şimdi servis esnasına geldik. En güzel kısım. Bakın yumuşacık. Her dilimi kestikten sonra bıçağımı temizliyorum. Denemiş olduğunuz tarifleri bana Instagram'dan, D M'den gönderebilirsiniz. Ee, bu videoyu ilk kez izleyenleriniz olabilir aranızda. Hoş geldiniz diyorum kanalıma. Abone değilseniz abone olun ve lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Kimler yeni geldi yorumlarda belirtirse sevinirim. Bakın harika görünüyor kedi dilleri, kedi dilleri arasında. Kremamızın kıvamı da çok güzel. Herhangi bir akma vesaire yok. İnanın tadı da muhteşemdi. Şimdiden yapıp deneyip yiyecek olan herkese afiyet şifa olsun diyorum. Sevdiklerinize yapın, tattırın mutlaka diyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.